Orta ikiydi sanırım. Babamın bir yere konulmuş kitaplarını gördüm. O zamana kadar Risale-i Nur külliyatını hatmetmiştim. Babamın kitaplarının en üstünde Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerindesi vardı. Bereketli Topraklar Üzerinde şöyle bir cümleyle bitiyordu. Bu topraklar yüzlerce yıldır böyle. İlk memleket ahvaline bu anlamda kafa yormamı sağlayan tetikleyici cümle oldu. Adıyaman'da şehrin 15-20 tane Türkmen ailesi vardı. Bir Kürt coğrafyasında 15-20 Türkmen aileden birine mensup olmak azınlık duygusunu tattırdı. Bir başkasının dili